Merhabalar, ben Demet Kılıç. Bugün size Dilhan Ege Eryurt'un Güneşin Sırlarını Çözen Kadının hikayesini anlatmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde diyeceğim ama çok da uzun olmayan bir süre önce. 1926 yılında Cumhuriyetimiz daha gencecikken İzmir'de bir çocuk dünyaya gelmiş. İsmi Dilhan'mış. Ailesiyle birlikte mutlu mesut yaşayan bu küçük kız okul zamanı gelince okula başlamış. Okulda en sevdiği ders matematikmiş. Matematiğe bayılmış, sayıların sihrine, onları çarpıp bölmeye, çıkartmaya gerçekten bayılıyormuş. O kadar heyecanlanıyormuş ki her gün okula koşarak gidiyormuş. Hatta matematiği çok sevdiği için ondan yaşça büyük olan ablasına bile matematiği o çalıştırıyormuş. Ben çok seviyorum, keşke herkes de benim kadar matematiği sevse diyormuş. Fakat küçük Dilhan biraz sabırsızmış doğrusu. Bakın, evet, biraz sabırsızmış. Böyle ne zaman bir problemle karşılaşsa, ne zaman onu anlayamasa, çözemese diyormuş. Hiç anlamayacağım galiba ben, hiç çözemeyeceğim bu problemi. Ve bazen vazgeçesi geliyormuş. İşte böyle günlerden birinde bir akşamüstü ödevini yaparken yine böyle bir zor bir problemle karşılaşmış. Ve o problemi çözemediği için suratı asılmış. Anlamıyorum demiş. Anlamıyorum bu soruyu. O sırada annesi onu görmüş. Ve yanına gelmiş. Elini omuzuna koymuş ve pencereden dışarısını göstermiş. Pencereden dışarıya baktığında Dilhan bir de ne görsün? Denizin üzerinde batmakta olan bir güneş. Tıpkı buradaki gibi. İşte annesi o zaman Dilhan'a şöyle demiş. Güneş de senin gibi sabırsız olsaydı ne olurdu Dilhan? Hı? Hep gündüz olsun, hep istediğim olsun, hem de şimdi olsun deseydi ne olurdu? O zaman ne dinlenecek, ne güzel uykulara yatacak, ne tatlı rüyalar görecek vaktimiz olurdu. Ama güneş görünmese bile, gece olduğunda biz onu göremesek bile, o bizler uyurken yol alıyor, çalışmaya devam ediyor. Tüm dünyayı kat edip ertesi gün ışıl ışıl doğmak için yol alıyor. Öyle değil mi?
Dilhan ilgiyle dinlemiş annesini ve o gece rüyasında güneşi görmüş. O kadar parlak, o kadar güzelmiş ki güneş içini ısıtmış adeta. Ve onu göremesek de sabah sabırla gökyüzünde ilerlediğini hep bilmiş. Demiş ki, evet, güneş vazgeçmiyor ki hiç. Karanlık olsa bile yoluna devam ediyor ve ertesi gün ışıl ışıl doğuyor. İşte minik Dilhan o gece uyurken bilemezmiş tabii ki ama bir gün gelip güneşin sırlarını çözen kişi olacağını bilememesine rağmen o gece güneş onun kalbini ısıtmış ve yolunu aydınlatmış. O günden sonra derslerine sabırla çalışmayı öğrenmiş. Ne zaman zor bir problem olsa, ne zaman bir şeyi hemen anlayamasa hemen annesinin sözlerini ve güneşi hatırlamış. Demiş ki vazgeçmeyeceğim. Biliyorum ki güneş nasıl her sabah doğuyorsa ben de bir gün anlayacağım ve bu konuyu çözeceğim. İşte böyle ilkokulu, ortaokulu, liseyi sabırla çalışarak geçmiş. Liseye geldiğinde hala en sevdiği ders matematikmiş. Çok seviyormuş matematiği. Yanına da fizik eklenmiş tabii ki. Fizik dersini de çok seviyormuş. Diğer derslerine de çalışıyormuş ve her yıl böyle okulun birincisi, ikincisi oluyormuş. Ve mezun olduğunda, liseden mezun olduğunda onu hem diploması hem de bir sürpriz bekliyormuş. Meğer o dönemin Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel başarılı çocuklara birer hediye göndermiş. Hediye bir Atatürk'ün Nutuk kitabı ve içinde bir mektupmuş. Dilhan mektubu okuyunca ah demiş, işte bu. O mektup hayatına, çalışmalarına yön verecek, en karanlık zamanlarda bile ona rehberlik edecek, yoldaşlık edecek bir arkadaş olmuş. Birlikte çok çok uzaklara gidip kimsenin çözemediği sırları çözeceklermiş. Bakalım bunlar nasıl olacakmış. Liseyi bitirince İstanbul Üniversitesi'ne girmiş. İstanbul Üniversitesi'nde Yüksek Matematik ve Astronomi bölümünde öğrenci olarak başlamış. Ama matematiği, fiziği seviyormuş tabii ki Dilhan ama astronomiyle, uzay bilimleriyle karşılaşınca büyülenmiş adeta. Ah, uzayın o akıl almaz sonsuz boyutları, muhteşem galaksiler, yıldızlar ve böylece matematiği çok seven Dilhan uzay bilimlerine aşık olmuş. Teleskopla gökyüzüne her baktığında yepyeni bir heyecanla doluyormuş. Evren öyle büyük, öyle güzelmiş ki.
Yıldızlar, gezegenler, galaksiler. İşte teleskobunun ucunda muhteşem bir evren açılmış gözlerinin önünde. Çok sevdiği matematik sayesinde gökyüzündeki bütün uzak gezegenlerin, yıldızların hareketlerini hesaplayabiliyormuş. Ve böylece güneş sistemimizin bilinmeyen özelliklerini keşfedebiliyormuş. Çok mutluymuş ve okulundan başarıyla mezun olmuş. Fakat dedik ya, o zamanlar daha Cumhuriyet gençmiş. Türkiye Cumhuriyeti yeni yeni gelişiyor, yeni yeni kalkınıyormuş. Ve maalesef o zamanlar hayat biraz zormuş. İşte astronomi çok bilinmiyormuş o zamanlar Türkiye'de. Çok fazla kişi yokmuş astronomi alanında, uzay bilimleri alanında çalışan. Yeterli imkanlar, yeterli teleskoplar, laboratuvarlar yokmuş. Onun için Dilhan'ın hayatında zor bir dönem başlamış. Üniversitede çalışmak istiyormuş, uzay bilimlerini araştırmak istiyormuş. Ama zaten bölüm küçücükmüş ve yeterince profesör, yeterince araştırmacı varmış. O yüzden Dilhan'a bir görev verememişler maalesef. Dilhan için zor bir dönem başlamış. Ne işi varmış, ne parası varmış. Ama içinde güneş gibi parlayan bir isteği varmış, dileği varmış. Astronomi alanında çalışmak istediğini biliyormuş. Bu yüzden hiç ücret almadan hocalarına üniversitede destek vermeye ve çalışmaya başlamış. Soğuk kış günlerinde böyle zorla otobüsleri bekleyip gitmiş, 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 gitmiş ve rasathane, yani gözlem evinde çalışmaya başlamış. Yaz kış demeden tatil günlerinde bile gidip çalışmış. Zor durumdaymış ama işini çok seviyormuş. Ve aklında hep annesinin sözleri varmış. Güneş gece görünmüyormuş. Her yer kapkaranlık oluyormuş. Bilmesek onun sonsuza dek yok olduğunu düşünebilirmişiz. Ama biliyoruz ki güneş sabahleyin ışıl ışıl parlayabilmek için bütün dünyayı dolaşıyormuş. İşte Dilhan da tıpkı onun gibi yılmadan, görünmeden çalışmalarına devam etmiş. Bir gün kendi zamanının geleceğine, bir güneş gibi parlayacağına hep inanmış. Ve biliyor musunuz ne olmuş? Evet. İşte o gün gelmiş. Çok uzun zamandır beklediği gün gelmiş. Çünkü harika bir haber almış. Çalışmaları sonuç vermiş. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'ndan burs kazanmış. Burs sayesinde 2 yıl boyunca Kanada'ya gidip, buradan Türkiye'den uçup Kanada'ya gidip Orada uzay bilimleri alanında çalışabilecekmiş. Hem de hayran olduğu çok başarılı bir astronomi profesörü, astrofizik profesörü olan Profesör Doktor Cameron'la birlikte çalışacakmış. Bu harika haberle havalara uçmuş. Hemen hazırlanmış ve Kanada'ya gitmiş. Kanada'da Profesör Cameron onunla karşılaşmış. Demiş ki, hoş geldin Dilhan. Peki demiş, hangi alanda çalışmak istiyorsun? Hangi alanda araştırmalar yapmak istiyorsun? Dilhan düşünmüş. Demiş ki, çocukluğumdan beri kalbimde bana yol gösteren güneşi hatırladım demiş. Evet, artık çok çalıştım, üniversiteyi bitirdim ve güneş hakkında bir sürü şey biliyorum. Biliyorum ki güneşin çekirdeğinde hidrojen atomları birbirlerine çarparak helyum atomlarına dönüşüyorlar ve muhteşem bir ısı ve ışık yayıyorlar. İşte bu yüzden güneşimiz gibi yıldızlara hidrojen yıldızları deniyor. Ve hidrojen yıldızları, yani güneş gibi yıldızlar da beni büyülüyor demiş. O zaman hemen Doktor Cameron'a demiş ki profesörüne, profesör ben güneş ve yıldızlar hakkında bildiğimiz çok az şey olduğunu düşündüğüm için ben onları keşfetmek istiyorum. O yüzden hidrojen yıldızları konusunu seçiyorum demiş. Profesör Cameron düşünmüş. Aferin Dilhan ama demiş bu zor bir konu. Çok zor. Çünkü demiş hidrojen yıldızları ile ilgili çalışma yapmak çok zahmetli. Onlar hakkında hesaplamalar yapmak çok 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 zaman alıyor. Böyle elimizle, hesap makineleriyle haftalarca çalışıyoruz. Böyle yığın gibi kağıtların arasında kayboluyoruz. Zor bir konu seçtin demiş. Dilhan yine de seçeceğim efendim demiş. Çok seviyorum çünkü bu konuyu. Peki o zaman demiş Profesör Cameron. O zaman şöyle bir şey yapalım. Bu işleri hızlandırmak için yeni bir icat var. Bir bilgisayar. En iyisi bu bilgisayarlara bir program yazalım. Sana görev veriyorum. Bilgisayar programı yaz bununla ilgili. Dilhan şaşırmış. Bilgisayar mı? Hayatında hiç bilgisayar görmemiş ki. Şimdi güldüğünüzü duyar gibiyim. Her taraf bilgisayar dolu. Her evde 3-4 tane bilgisayar var. Telefonların içi bile bir bilgisayar artık. Ama yıllar öncesinden bahsediyorum. Daha hiç ortalıkta bilgisayar yokmuş ki. Bilgisayarlar yeni yeni icat ediliyormuş. Ve Dilhan da elbette hiç bilgisayar görmemiş hayatında. Ama hocasını da yarı yolda bırakmak istememiş tabii ki, ödevini yapmak istemiş. O yüzden karar vermiş. Tamam demiş öğretmenim, yapacağım.
Ama bilgisayarın neye benzediğini bile bilmeden koşmuş gitmiş hemen kütüphaneye. Kütüphanede bilgisayar programlarıyla ilgili her türlü kitabı almış, okumuş, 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 öğrenmiş ve nihayet hidrojen yıldızları ile ilgili hesaplamaları yapacak bir program yazmış. Bilgisayar programı yazmış. Ama nereye yazmış biliyor musunuz? Defterine yazmış. Çünkü bilgisayarı yokmuş ki. Böylece kağıda, deftere programı yazmış. Hemen koşmuş Profesör Cameron'a demiş ki yazdım programı öğretmenim demiş. Görevi başarmış. Ama Profesör Cameron demiş ki aferin, aferin Dilhan. Tamam, şimdi git bunu bilgisayara gir ve çalıştır bakalım. Doğru mu yazmışsın? Bilgisayar mı? Bilgisayara girip çalıştırmak mı? O da ne? Demiş Dilhan. Hiçbir şey bilmiyormuş ki. Kafası çok karışıkmış. Hemen almış programını ve bilgisayar departmanına gitmiş. Bilgisayarların bulunduğu bölümde karşısına ne çıkacağını hiç bilmiyormuş. Bilgisayar odasına ilk girdiği günü asla unutmayacakmış Dilhan. Bence siz de unutmazsınız. Öyle bir odaya girseniz siz de unutmazsınız. Çünkü bilgisayar şimdi küçücük bir telefon, küçücük bir laptop değil mi? O zamanlar öyle değilmiş ki. Dev gibi bir şeymiş. Bakın koskocaman bir oda. Odanın duvarlarında cızırdayan, vızırdayan, pırt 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 kağıtlar çıkartan, bip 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 ışıklar yanan dev bir makineymiş bilgisayar. Üzerinde bir sürü insan çalışıyormuş. Dilhan odaya girince şaşırmış. Ama neyse ki oradaki bilgisayar uzmanları ona yardım etmişler. Defterine yazdığı programı tıkır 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 bilgisayara girmişler. Dilhan heyecanla beklemiş. Acaba yazdığım program doğru mu? Çalışacak mı? 2-3 saniye sonra bilgisayardan diye bir kağıt çıkıvermiş. Dilhan kağıdı bir almış ki. Bir de ne görsün? Haftalar süren hesap makineleriyle elle yaptıkları hesaplamaları bilgisayar 1-2 saniyede yapıvermiş. İşte böyle artık çok daha hızlı, çok daha hatasız, yepyeni keşifler yapabileceklermiş. Başarmış. Hem de bir bilgisayarı bile olmadan. Ve böylece yazdığı program dünya çapında yayılmış. Bilim insanları o program sayesinde çok zor olan hesaplamaları yapabilmeye başlamışlar. Tabii ki Dilhan da çok zor hesaplamaları yaparak yeni keşiflerde bulunmuş. Ve böylece hidrojen yıldızları üzerine çalışmaya başlamış. Onların muhteşem yapısını araştırmış, sorular sormuş, gözlemler yapmış, çalışmış, hesaplamalar yapmış ve keşfetmiş. Onlar hakkında, hidrojen yıldızları hakkında makaleler yazmış, tezler yazmış ve çalışmalarıyla ünlenmeye başlamış. İsmi duyulur olmuş. Artık herkes DilhanEgeEryurt ve hidrojen yıldızlarını aynı anda anar olmuş.
Ve günün birinde bu başarılı çalışmaları sayesinde NASA'nın Goddard Uzay Araştırmaları Merkezi'nden bir burs kazanmış. Orada uzay araştırmalarında yepyeni bir çalışmaya imza atacakmış. Ama enteresan olan neymiş biliyor musunuz? O zamanlarda NASA'da çalışan tek Türkmüş. Ama olay sadece burada bitmiyormuş. Hem de o zaman Amerika'da NASA'da çalışan tek kadınmış. İşte böylece alanında öncü olmanın, ülkesini temsil etmenin gururunu yaşıyormuş. Ve böylece başlamış çalışmaya. Harıl harıl çalışmış. O yıllarda güneşin oluşumu ve geçirdiği evreler ile ilgili bazı tartışmalar varmış. Eldeki bilgiler, hesaplamalar biraz yetersizmiş. Daha derin araştırılması gerekiyormuş. İşte nihayet çocukken kalbine düşen o yıldızı, güneşi, dünyamızın ısı ve ışık ve yaşam kaynağını araştıracakmış. Ne yapmış biliyor musunuz? Önce o zamana kadar yapılmış bütün araştırmaları toplamış. Sonra yıllardır kendi yaptığı hidrojen yıldızlarıyla ilgili yaptığı bütün araştırmaları, gözlemlemeleri, hesaplamaları bir araya getirmiş. Ve başlamış çalışmaya. Artık güneşin sırlarını keşfetmeye hazırmış. Heyecanla çalışmaya başlamış ve uzun araştırmalar, uzun uzun çalışmalar sonucunda bir şey bulmuş. O zamana kadar bilim insanları güneşin oluşumu, güneş nasıl doğdu, gençliği nasıldı, şimdi nasıl, bunu bulmaya çalışıyorlarmış ve bunun için de bir teori geliştirmişler. Demişler ki, demek ki güneş daha az parlaktı gençken, sonra gittikçe parlaklığı arttı, sıcaklığı arttı, gittikçe büyüdü, büyüdü, büyüdü. Şimdi de büyük bir yıldız ve bundan sonra da gittikçe büyüyecek. Ama Dilhan araştırmış, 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 hesaplamış, araştırmış, bakmış ki yo, durum böyle değilmiş. Sanılanın aksine güneş eskiden, yani gencecik bir yıldızken şimdiki halinden defalarca daha parlak olmalıymış. Hesaplamaları öyle söylüyormuş. Ve başlamış çalışmaya. Ve böylece o zamana kadar bilinmeyen bir gerçeği bulmuş. Güneş daha hiç ortalıkta yokken bir toz ve gaz bulutu ile doluymuş. Ve bu toz ve gaz bulutunun adı nebulaymış. Ve bu nebuladan bir süre sonra genç bir yıldız doğmuş. Güneşimizin bebeklik hali.
Ve bu bebeklik hali şimdiki halinden milyonlarca da kez daha parlakmış. Ve sonra güneşin ısısı ve ışığı yavaş yavaş azalmış, azalmış, azalmış ve şimdi gördüğümüz ve her sabah dünyayı aydınlatan güneş haline gelmiş. İşte bu muhteşem keşif sayesinde çocukluğundan beri ona rehber olan güneşin sırrını çözmüş. İşte onu daha iyi tanımamızı sağlamış. Çok mutluymuş Dilhan. Fakat diyeceksiniz ki bunu çözdü de ne oldu? Hiç öyle şey olur mu? O kadar önemliymiş ki bu. Çünkü o sırada NASA bir roketle Ay'a bir insan göndermek istiyormuş. Apollo görevi, bakın Apollo görevi Ay'a bir insan göndermeye çalışıyormuş. Bütün hesaplamaları Güneş hakkındaki eski bildiklerimize göre yapmışlar. Ama Dilhan'ın keşfi sayesinde bir de bakmışlar ki yo, bütün hesaplamalar yanlış. Tekrar baştan yapmışlar. Ve bu sefer daha doğru bir şekilde yeniden hesaplamaları yapmışlar ve NASA'nın görevi başarılı bir şekilde uzaya gitmiş, Ay'a ayak basmış. Neil Armstrong Ay'a ayak basan ilk insan olmuş ve demiş ki bu benim için küçük ama insanlık için dev bir adım. Evet, bu başarılı görevden sonra ve bu başarılı görev için verdiği önemli katkılar yüzünden Dilhan'a Apollo Başarı Ödülü verilmiş. Ve böylece alanında çok büyük bir başarı kazanmış. Fakat ne kadar ödül kazanırsa kazansın, Dilhan için hep o lise mezuniyetinde aldığı nutuk ve içindeki mektup çok değerli olmuş. Amacı ülkesine dönmek ve edindiği bu bilgileri, bir öğrendiği her şeyi ülkemizin genç bilim insanlarına, öğrencilere aktarmak, paylaşmakmış. Onlara ışık olmak istiyormuş. Bilimin güneşi ülkemizde de parlasın istiyormuş. Ve böylece büyük gün gelmiş. Uzun yıllar yurt dışında yaşadıktan sonra uçağa atlamış, bakayım, uçağa atlamış ve buradan Türkiye'ye geri dönmüş. Amacı Türkiye'de öğrenciler yetiştirmekmiş. Ve dediği gibi de yapmış. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde astrofizik ana bilim dalını kurmuş. Yurt dışında edindiği bilgileri, tecrübeleri burada öğrencilerine anlatmaya başlamış. Fakat bununla da yetinmemiş. Bu öğrendiğimiz şeyleri ayrı ayrı uzak uzak yerlerde keşfettiğimiz şeyleri bir araya getirmeliyiz. Bilgilerimizi paylaşmalıyız demiş. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalır demiş.
Bu yüzden birlikte daha çok işler başarmak, yeni buluşlara imza atmak, bulduklarımızı paylaşmak için bir astronomi kongresi yapmalıyız demiş. Kongre, aynı konuya ilgi duyan insanların bir araya gelerek bilgilerini paylaştığı bir etkinliktir. İşte böylece Ulusal Astronomi Kongresi'ni kurmuş. Ulusal Astronomi Kongresi sayesinde Türkiye'deki bir sürü bilim insanı, astronomi, astrofizikle ilgilenen kişiler bir araya gelip birbirlerine hesaplamalarını, buluşlarını anlatmışlar ve böylece daha yüksek, daha değerli bilgilere ulaşmışlar. Ve böylece astronomi alanındaki parlak fikirlerimiz ve bulgularımız paylaşılmış. Bilimin ışığı, bilimin güneşi daha parlak, daha büyük yayılmış. Evet, işte DilhanEgeEryurt. Hayatında çok büyük değişiklikler olmuş, yurt dışına gitmiş, zor zamanlar yaşamış, keşifler yapmış. Ama hiç değişmeyen bir şey varmış. Dünyanın neresinde olursa olsun lise mezuniyetinde aldığı hediyeyi hep yanında taşımış, nutuk ve içindeki mektubu da. Ve o mektup sık sık dönüp baktığı bir ilham kaynağı olmuş. Zor zamanlarında hep ona rehberlik etmiş. O mektupta ne yazıyormuş biliyor musunuz? Şimdi size okuyayım. Sevgili Dilhan, gönlümün bütün dileği sizin de gireceğiniz meslekte ve ileriki hayatınızda Atatürk gibi Türk milletine büyük hizmetler etmeniz ve insanlığa milletiniz yolundan büyük faydalar ve bahtiyarlıklar getirmenizdir. Maarif Vekili Hasan Ali Yücel. İşte bu mektup onu çok etkilemiş. Hasan Ali Yücel'in dediği gibi insanlığa ve milletine faydalı olmak için hep çalışmış. Hayatı boyunca işler zorlaştığında, sabırsızlığa, umutsuzluğa düştüğünde güneşin yolculuğunu hatırlamış hep. Çünkü bazen yaptıklarımız, çabalarımız kimseye görünmez. Bazen ortalık karanlık olur, hayat çok zor olur. İşler çok zaman alıyor gibi gelir. Hiç bitmeyecek gibi zannederiz. Ama işte Dilhan biliyormuş ki ve hiç unutmamış ki gece ne kadar karanlık olsa da güneş her sabah ışıl ışıl doğarmış yeniden. Ve işte bu mesajını paylaşmak için gelmiş bize Dilhan ve anlatmış bize. Puduhepa ile birlikte. Umarım beğenmişsinizdir Dilhan Ege Eryurt'un hikayesini. Ben çok severek yazdım, çok severek araştırdım. Sizlere de ilham olması dileğiyle hepinize çok güzel, keyifli bir gün diliyorum. İyi günler, görüşmek üzere.